Merhaba sevgili öğrenciler. Bugün mi ekinin yazımını göreceğiz. Evet, mi eki daima ayrı yazılır. Cümleye çoğunlukla soru anlamı katar. Örneklerimize bakalım hemen. Geldi mi, sildi mi, bildi mi, verdi mi, yedi mi, sevdi mi? Bakın mi soru eki daima ayrı yazılmış. Baktı mı, yazdı mı, yattı mı, kalktı mı, bıktı mı, yıktı mı, okudu mu, sordu mu, kovdu mu, gördün mü, yüzdün mü, süzdün mü? Evet, soru eki mi bazen ne oluyor bakın? M oluyor, m şeklini alıyor, bazen mu şeklini, bazen mü şeklini alıyor sevgili öğrenciler. Kendinden önceki sözcüğün okunuşuna göre m, mi, mu, mü şeklinde olabiliyor. M, mi, mu, mü, mısın, misin, musun, müsün, mısınız, misiniz, musunuz, müsünüz şeklinde de yazılıyor soru eki mi. Yani şahıs eklerini alarak da yazılıyor sevgili öğrenciler. Haftaya bana gelir misin? Annem için şiir yazar mısın? Bu romanı hemen okur musun? Her sabah parkta yürür müsün? Siz bir ressam mısınız? Gece erkenden yatıyor musunuz? Çoluk çocuğu düşünür müsünüz? Bu milleti gerçekten sever misiniz? Bakın misin, mısın, musun, müsün, mısınız, musunuz, müsünüz, misiniz şeklinde de soru eki mi yazılıyor ve ek de almış olsa daima ayrı yazılıyor sevgili öğrenciler. Soru eki mi bazen cümleye pekiştirme anlamı katar sevgili öğrenciler. Hava soğuk mu? Soğuk. Hava çok soğuk anlamında. Su sıcak mı? Sıcak. Su, su çok sıcak anlamında. Deniz güzel mi? Güzel. Deniz çok güzel anlamında bakın. Can çalışkan mı? Çalışkan. Can çok çalışkan anlamında. Şiiri yazmaz olur muyum? Bakın burada mutlaka yazarım anlamında. Dediniz ya, dediğini yapmaz olur muyum? Mutlaka yaparım anlamında. Sözünü dinlemez olur muyum? Mutlaka dinlerim anlamında kullanılmış sevgili öğrenciler. Hemen çoktan seçmeli sorumuza geçelim. Mi eki aşağıdakilerin hangisinde cümleye farklı bir anlam katmıştır? A şıkkı kader hızlı mı hızlı yürüyor, yetişemiyorum. B. Çetin güçlü mü güçlü bir güreşçidir. C. Sınıf temiz mi temiz olmuş. D. Kerem benim için bakkala gider mi? A şıkkına baktığımız zaman kader hızlı mı hızlı yürüyor. Çok hızlı anlamında. Burada pekiştirme anlamı var A şıkkında.
B şıkkı Çetin güçlü mü güçlü bir güreşçidir. Burada da çok güçlü anlamında bakın pekiştirme anlamı var. O zaman A B'de pekiştirme anlamı var. Hangisinde farklı bir anlam katmıştır diye soruyor bize. C sınıf temiz mi temiz olmuş, çok temiz olmuş anlamında pekiştirme anlamı var. D Kerem benim için bakkala gider mi? D şıkkında mi eki soru anlamı taşıyor sevgili öğrenciler. En güzel anlar, en güzel günler sizin olsun. Esen kalın, hoşça kalın değerli öğrenciler.